Was it the voice? Was it the fire
Bir iki tane deneme yapıyor. Tabii ki Lux'ın konumu çok önemli. Lux burada sadece oyalasa bile yeterli olacaktır. Alana doğru gelmeye çalıştıkları saniye spreyler üzerlerine gelecek. Şekil A 1.3. Lux ilk skoru çekti, arkaya doğru oynadı. Sislerin için denemeye devam ederken Xray 600 hasara kadar ulaşacak. Birebir takas burada kesinlikle Fastpay Wildcats'in işine gelir ve bir anda konuma baktığımızda onların agresif bir oyunla beraber 4 oyuncu kafalarını aldığını görüyoruz. Diyecek çok fazla bir şey yok. Fastpay Wildcats Pubg Mobile Pro League finallerinde ikinci galibiyetin sahibi.
Evet yani. Kairos açıkta görüldü mü diye baktım. Mermiler geldi. Boran'la çok yakınlar birbirlerine. Boran kalkacak. Kairos'u alacak. Supermassive Blaze derken bakar mısın? Boran düşürüldü Wild tarafından. 2'ye 1 pozisyon. Wild takımına galibiyeti getirmek istiyor. Tabii yeri belli oldu. Artık bu kayanın arkasında olduğu belli oldu. İşi eskisinden çok daha zor olacak. Lux birazcık daha ileriye doğru gitti. Difo hala hava yardım paketinin arkasında cover fire oluşturuyor Scott.
Alan dışarısı kaldı White. White burada
Alan dışarısı kaldı. Alan dışarısı kaldı. Koşu lazım, koşu lazım. Burada Lux'ı düşürmeyi başardı. Bire bire kadar getirdi pozisyona bakar mısın ama hayır, Difo çok rahat. Hava yardım paketinin arkasında. Çok rahat mermileri gönderdi takımına. 15 sıralama puanını getirdi. Fastpay Wildcats bu maç öncesinde ikinci sıraya kadar yükselmişti ve bir galibiyete ihtiyaçları vardı. O galibiyet bu Erangel haritasında geldi Scott.
Alan dışından da koşmak ister mi acaba?
Bakıyorum ama tam algılayamadım. Açıldı.
Açıldı. Bastığını biliyor. Rakibi burada bastığını biliyor. Artık burada son kozlar paylaşılacak. Kudur'un canı çok azaldı. Fastpay Wildcats galibiyeti son saniye çıkartacak. Sinan ilk mermiler Kudur'dan gelmişti ama Fastpay Wildcats o dokunuşu yapmayı bildi. Bir kez daha galibiyet alıyorlar.
Bir çatışma var burada. Bir oyuncu yerde kafalarda. Fastpay Wildcats yerdeki ismi kaldırmayı başardı. Q7 hala yerde.
Basıyorlar. Basıyorlar. Zehir alındı. Fastpay Wildcats galibiyete gidiyor Sinan. Onlar Elvis'ten haberdarlar. Son oyuncunun yerinden haberdarlar. Eve doğru baktılar. Zehir sürünmeye devam ederken Elvis'in burada bir şansı acaba var mı? Zehiri kaldıracak diye düşünüyorum üst kata. Üst kata çıkmaları gerek. Yerini bilmiyorlar. Yerini bilmiyorlar. Sislerin arasındalar. Boran bir şeyler lootluyor hala orada. Bir bomba gelmedi. 3 seviye bir kask ve yelek var. Bandaj sadece şu anda üzerine mevcut. Zaten çok da öyle iyileşebilecek bir pozisyon olmayacaktır Zehir. Sesi verdi diye düşünüyorum. Elvis üst kata doğru atladı.
Burada artık yukarıdan oynayacaklar. Yerler belli. Yerler belli. Xray koşuyor. Xray koşuyor. Girdiği gibi indirilecek 2 ve 2. 2 ve 2 pozisyon. Son bir yanıltma geldi. Elvis puanı çekmek istedi. Tabii ki burada aslında birbirine rakip iki takım değil. O yüzden denenebilir diye düşünüyorum. Yani Beşiktaş olsaydı kafaları yerinde o zaman evet skor vermemek isteyebilirlerdi.
Yapamazdı. Şimdi bir sis gelecek. Yani camlardan yollarını hazırlamak istiyorlar burada. Çok önemli pozisyona atladı. Zehir yerde.
Atladığı gibi bitirildi. Atladığı gibi bitirildi. Lux burada aslında şarjörünü değiştirirken belki de denemesi lazım. Zamanlamayı kovalamak istiyorlar. Son saniye kadar zorlayacaklar. Boran bir skoru daha çekiyor. Elvis'in 3 seviye bir kask ve yeleği var. 10 tane. 10 tane kendi üzerinde first aid'i var. Basabilecek süresi yok. Kafalar oyunu kapatırken Fastpay Wildcats bu galibiyeti Miramar'da alıyor. Gerçekten garip bir oyun sonu izledik. Çuma'ya gittik. Alan hasarıyla beraber kafalar elenirken Fastpay Wildcats 15 puanı ve belki de şampiyonluğu aldı.
Beşiktaş lider girmişti. Şampiyonluk için 35 puanlık bir avantajı vardı. Üçüncü oldu. Chaos Next Rüya ikinci oldu ve şampiyon. Son gün şov yapan, son gün olağanüstü oynayan, uzun zamandır sürekli üstüne koya koya giden ve bugünlere ulaşan 2022 PMPL Türkiye Bahar Sezonu şampiyonu Fastpay Wildcats, tüm kulübü, tüm takımı, tüm oyuncuları, tüm Fastpay Wildcats ailesini kutluyoruz.
Lately I've been high.